Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Kardeşlerim çok güzel, çok özel kareleri sizler için hazırladık ve sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Herkesin çok severek ilgiyle izlediği Kardeşlerim dizisinden kareleri görmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açıp anında videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Kardeşlerim dizisinden yepyeni kareler geldikçe anında sizlerle paylaşacağız. Onun için kanalımıza takipte kalın, bize destek olmayı unutmayın. İyi izlemeler.
Hadi abi çikolatayı verecek anneciğim. Hı hı. Aa, bak ver ama Eymen'e de. Hadi git. Of utandı ya. Rica ederiz. Ben de çekeyim aynen.